Efendim hayırlı akşamlar. Bugün özel bir program yaptık. Çünkü biliyorsunuz ki kutlu doğum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum yılı. Her tarafta etkinlikler var şu anda. Ben de zaten bir etkinlikten buraya geldim. Efendim Hüseyin Gazi'de de bir konserimiz vardı. Orada kutlu doğum yaptık. Yarın da Allah izin verirse Yunus Emre Kültür Merkezi'nde İncirli, Keçiören'de saat 3'te yine böyle bir etkinliğimiz olacak. Her tarafta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlatılmaya çalışıyor. Ama şunu gayet iyi biliyoruz ki nasıl anlatılabilir hakkıyla o Nebi? Ne siyer ne tarih verebildi hakkını. Perde açılsa da görebilsek gayiptekilerini, anlatılanlar okyanuslarda damla dahi etmezdi. Hurma çekirdeğine takılı kalanlar hurma ağacını ve meyvesini bilemezler. Hazreti Peygamber'i de yalnız beşer cihetiyle görenler Miraç'ta Hazreti Cebrail'i neden arkada bıraktığını asla idrak edemezler. Herkes bilmelidir ki gelmeseydi dünyaya o Nebi, aklını kaybedecekti dünya, delirecekti, yıldızlara çarpıp intihar edecekti. Yani şuurunu kaybedecekti. Efendim kutlu doğum. Sen olmasaydın alemleri yaratmazdım sözüne mazhar olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bugün Peygamber Efendimiz'i konuşacağız. Tabii ki kim konuşacak? Ben mi? Ben aciz bir kulum. Benim haddime mi düşmüş anlatmak? Çok yetkili bir ağız. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin talebesi, varisim dediği, Risalelerde ismi geçen Said Özdemir abimiz bugün burada. Bugün Peygamberimizi konuşacağız. Hoş geldin Said abi.
Hoş bulduk, sefa bulduk.
Hasta halinle seni aldık getirdik, hakkını helal et.
Estağfurullah. Allah bizi böyle bir kutlu doğum haftasında Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın o yüksek evsafının böyle okunacağı, anlatılacağı bir meclise getirdiğiniz için sizlere çok teşekkürüm.
Buyurun Said abi inşallah.
Allah razı olsun diyorum. Cenab-ı Hak o Resul-i Zişan'ı hakkıyla anlamayı, hakkıyla sevmeyi, hakkıyla ona ittiba etmeyi bizlere nasip etsin inşallah.
Allah razı olsun. Efendim Said abiye sorular yöneltebilirsiniz. 259 11 11. 259 11 11. Said abi de yalnız bırakmayın. Arayın efendim. Evet, bir de Halit Alp. O güzel bir sanatkar. Efendim hoş geldiniz.
İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah çok iyiyiz. Burada bulunmaktan çok mutluyuz inşallah. Sait Hocam'dan biz de istifade edeceğiz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Evet.
Evet Said abi. Allah en sevdiğini yolladı.
Evet.
En sevdiğini yolladı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Miraç'a çıktı. En sevdiğinden en sevdiği için ayrıldı geldi. Yani sevdiği ümmeti için ayrıldı.
Evet.
Bunu böyle bir toparlarsak Allah ne kadar cömert davranmış.
Efendim şimdi Allahu Teala onu huzuruna çağırdı ve bizzat ondan görüştü. Sonra gelirken o yolu açık bıraktı. Yani biliyorsunuz müminler de miraca çıkıyor. O da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o yolu açık bıraktı ki müminler de namazları ile Cenab-ı Hakk'a efendim ulaşsınlar ve ondan sohbet etsinler. Bakın Cenab-ı Hak bizi o kadar seviyor ki ey kulum diyor, sen benim sanatımsın. Seni yaratan benim. 100 trilyon hücreyi bir araya getirip de seni yaşatan benim. Ben seni seviyorum çünkü seni ben yarattım. Ve seninle günde 5 defa sohbet etmek istiyorum. Ve günde 5 defa seni çağıracağım. Sen gel huzuruma ve beraber sohbet edelim diyor. Allahu Teala bizi o kadar seviyor ki, bakın bizim ruhumuzu, ruh, bakın Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, bir cemale baki.